Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Mondros Ateşkes Antlaşması ile kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buyurun bakalım, Mondros Ateşkes Antlaşması diyelim. Birinci Dünya Savaşı sonunda Osmanlı Devleti ile e, İtilaf Devletleri arasında Osmanlı'nın savaştan ayrıldığını bildiren, e, silahı bıraktığını, artık ateşkesi ilan ettiğini bildiren anlaşmaya biz ne diyoruz? Mondros Ateşkes Antlaşması diyoruz. E, Mondros Ateşkes Antlaşması İtilaf Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında nerede imzalandı? Gökçeada'nın güneybatısında bulunan Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda imzalandı. Adını da imzalandığı yerden alıyor. İtilaf Devletleri adına Mondros Ateşkes Antlaşması'nın görüşmelerine İngiliz Amiral Katrov, herhalde böyle okunuyordur. Osmanlı Devleti adına da İzzet Paşa hükümetinden temsilci olarak kim katıldı? Rauf Orbay Paşa katıldı. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı ve Osmanlı Devleti resmi olarak ne yaptı? Savaştan ayrıldı. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın ne yapalım? Birlikte maddelerini inceleyelim. Evet buyurun, bizim için önemli. Bizim için önemli olan kısım, sorularda karşılaşacağımız kısımların detaylarını ben zaten size vereceğim. Bize maddeleri kendisi verecek, yorumlamamızı isteyecek. Hemen bakalım. E, bu yıllardır duyuyorsunuz ya, yedinci madde, yirmi dördüncü madde, bunların içeriklerini öğreneceğiz. Hangi maddeyle ne amaçlanmış hemen onlara birlikte bakacağız. Şimdi bizim için e, şunlar söylenmiş. Ne söylenmiş hemen bakalım. Osmanlı Devleti iç güvenliğini sağlayacak kadar asker bulunduracak, diğerleri terhis edilecek. E, dış güvenliğim ne olacak? Ya da benim Osmanlı Devleti olarak asker sayımı niye karşıdaki devlet belirliyor? Ben askerle ne yaparım? Kendimi savunurum. O zaman Osmanlı ordularının terhis edilmesi maddesiyle asıl amaçladıkları şey ne olacak? Osmanlı Devleti'ni savunmasız bırakacaklar. Herhangi bir dış saldırı olduğu zaman Osmanlı Devleti kendini ne yapamayacak? Savunamayacak. Evet. Devam edelim. Osmanlı Devleti'nin silah ve cephaneleriyle donanmasına el konacak. Yine bu maddeyle de aynı kısma gelmiyor muyum? Osmanlı Devleti'ni ne yapıyorlar? Savunmasız bırakmayı amaçlamışlardır. Silahım yok, cephanem yok, donanmam yok, askerim yok. Ben kendimi nasıl savunurum? Savunamam. O zaman biz bu iki maddeden herhangi birisi karşımıza çıkarsa İtilaf devletlerinin amaçlı olarak neyi belirtecekmişiz? Osmanlı'yı savunmasız bırakmak amaçlanmıştır diyeceğiz. Evet. Boğazların yönetimini İtilaf devletlerine teslim edecekmişiz. Ben kendi boğazımı niye İtilaf devletlerine teslim ediyorsam ve boğazlar bütün gemilere. Burada bütün gemiler derken savaş ve ticaret gemilerini bahsediyor. Açık olacakmış. E şimdi boğazları stratejik olarak hangi iki bölgeyi bağlıyor? Birincisi Anadolu, ikincisi Rumeli. Osmanlı Devleti'nin Anadolu ve Rumeli arasındaki bağlantısı boğazlar aracılığıyla sağlandığına göre demek ki bu adamlar bu maddeyi koyarak Osmanlı Devleti'nin dikkat, Osmanlı Devleti'nin Anadolu ve Rumeli arasındaki bağlantısını kesmeye çalışıyorlar. Güzel. Devam edelim. Benim için kilit olan diğer bir nokta. Toros tünelleri ve tüm haberleşme araçları İtilaf Devletleri'nin kontrolünde olacak. Şimdi yollar ve haberleşme araçlarıyla birlikte ben ne yaparım?
Var olan ya da var olacak olan işgallere karşı bir direniş göstermek istersem asker sevkiyatını yollar, e, teşkilatlanmayı da haberleşme araçlarıyla, yani telgraf gibi haberleşme araçlarıyla sağlamayacak mıyım? Evet. Eğer İtilaf devletleri bunları benim elimden alırlarsa ben halk olarak örgütlenemem. O zaman size yollar ve haberleşme araçlarının e, İtilaf devletleri tarafından kontrol edilmesiyle ilgili maddeyi sorarsa siz şıklarda ne arayacaksınız? İtilaf devletleri kendilerine karşı oluşabilecek bir direnişi ne yapmaya çalışmışlardır? Engellemeye çalışmışlardır. Asıl amaçları bu olacaktır. Evet, hemen bunu söyledik. Bizim için kilit diğer maddeler var. Hemen bunlardan bahsedelim. Biri yedinci madde, diğeri de yirmi dördüncü madde. Bunu adımız gibi biliyor olmamız gerekiyor. Hemen bahsedelim. İtilaf devletleri yedinci maddede ne demişler? Güvenliklerini tehdit edecek bir durum karşısında herhangi bir stratejik bölgeyi işgal edebileceklermiş. E şimdi ben bu maddeyi koyarsam, sen de bu alt, bunun altına imza atarsan, e ben her şeyi bahane ederim, bu da benim güvenliğimi iş, tehlike altına soktu, bu da tehlike altına soktu derim. Sürekli o bölgeyi işgal ederim. Bunu da nasıl sağlayacaklar? Hemen onu söyleyelim. Kendileri zararlı cemiyetleri kuracaklar. Bu zararlı cemiyetler tabii azınlıklar tarafından kuruldu. Azınlıklar bulundukları bölgelerdeki Türk ve Müslümanları kışkırtınca orada bir kaos ortamı yaratılacak ve yedinci maddeyi teminat göstererek bu bölgeyi işgal edebilecekler. O zaman ben ne diyorum? yedinci maddenin amacı Osmanlı topraklarını işgale açık hale getirmektir. Bu adamlar herhangi bir bölgeyi işgal edebilmek için bahane oluşturmuşlar. Bunu da hukuki olarak bu maddeyle sağlamışlar diyoruz. yedinci maddenin amacı neymiş? Osmanlı topraklarını işgale açık hale getirmekmiş. Hemen devam edelim yirmi dördüncü maddeyle. Bu da bizim için çok önemli. Vilayeti Sitte'de. Vilayeti Sitte ne? Vilayet il, Sitte altı demek. altı ilde. Hangi altı il? Erzurum, Van, Sivas, Elazığ, Bitlis ve Diyarbakır. Ee, burası, bunlar Doğu Anadolu'da bulunan bölgeler. E, buralarda herhangi bir karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri buraları işgal edebilecektir. E, baba sen yukarıda zaten bunu söyledin. Özellikle altı il olarak niye burada bunu belirttin diye düşünecek olursak amaç şu: Doğu Anadolu bölgesinde özellikle bu illerin etrafında bağımsız bir Ermeni devleti kurmayı amaçladıkları için ekstradan bu altı vilayeti belirtmişlerdir. O zaman size bu altı il ve yirmi dördüncü madde verilirse siz ne diyeceksiniz? İtilaf devletleri Doğu Anadolu'da bağımsız bir Ermeni devleti kurmayı amaçlamışlardır diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi <clears throat> bu siyasi ve hukuki belgeler uluslararası alanda olanlar kelimesi kelimesine önem arz ediyor. Bayağı bildiğiniz ee, bir strateji oyunu. Güzel.
Bundan sonra ne var hemen ben bakayım, yanlış olmasın. Evet. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Zararlı cemiyetleri kurdular. E, Osmanlı Devleti de bunun altına imzasını attı. Bu saatten sonra ne yapacaklar bu adamlar? İşgallere başlayacaklar. Peki Mondros'tan sonra kimler nerelere, Türk yurdu üzerinde kimler nerelere işgal etti? Biz onlara bakacağız. İngiltere daha çok e, ne yapacak? Petrol yataklarının olduğu ve Orta Doğu bölgelerini işgal edecek. Ki zaten daha önce gizli anlaşmalarla kendi aralarında paylaşmışlardı. Bunun bir takım örneklerini de nerede görmüştük hatırlayalım. Paris Barış Konferansı'nda görmüştük. İngiltere, Musul, Kars, Batum, Samsun, Merzifon, Urfa, Antep ve Maraş'ı işgal edecek. Fransa, Hatay Dört Yol, Adana, Mersin, Zonguldak, Urfa, Antep, Maraş daha çok Güneydoğu Anadolu bölgesini işgal edecek. Hocam Urfa, Antep ve Maraş'ı hem İngiltere'ye hem Fransa'ya yazmışsınız diyeceksiniz. Urfa, Antep ve Maraş önce İngiltere, daha sonra da Fransa tarafından işgal etmiştir. İngiltere bu bölgeleri kime bırakmıştır? Fransa'ya bırakmıştır. Devam edelim. İtalya, Paris Barış Konferansı'nda küstürülmüştü, hatırlayalım. Kendi aralarında anlaşmazlık yaşamışlardı. İtalya, Antalya, Konya, Kuşadası, Fethiye, Bodrum ve Marmaris'i işgal edecek. Yunanistan'da İzmir, Manisa, Muğla, Balıkesir, Bursa, Afyon, Kütahya ve Çanakkale bölgelerini, yani daha çok Batı Anadolu bölgelerini işgal edecek. Burada kimin ne işgal ettiği biçimimiz için önemli. Niye? Çünkü ileride başlatacağımız Kurtuluş Savaşı'nda hangi bölgede kime karşı mücadele ettiğimizi ancak bu çerçeveden bakarsak anlayabiliriz. O zaman bunu da geçelim birlikte. Bu işgallerle ilgili verebileceğimiz, karşımıza soru olarak gelebilecek, özellikle A Y T kısmında ya da sosyal iki kısmında ayrıntı olarak karşılaşabileceğimiz birkaç ayrıntı var. Çok da saçma bir cümle kurdum. Evet, devam edelim. Şimdi Urfa, Antep ve Maraş önce İngilizler tarafından işgal edildi. Sonra kime bırakıldı dedik? Fransa'ya bırakıldı dedik. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandıktan sonra İlk işgal edilen yer neresidir sorusunun cevabı Musul'dur. Kim tarafından işgal edildi sorusunun cevabı da İngiltere'dir. İşgal tarihinde yazalım üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz. Evet. <clears throat> bu, bu konuda bazı devlet, bazı kitaplarda ya da bazı anlaşmazlık, bu cümleyi tamamlayamayacağım galiba mantıklı bir şekilde. Bir çelişki var. Demek istediğim bu yani. E, tarihe baktığımızda bu çelişkiyi çok rahat bir şekilde ortadan kaldırabiliriz. İlk işgal edilen yer Musul'dur. Anadolu toprakları üzerinde soruyor ise yine tarihine bakacağız. Tamam mı? Tarihlerini bilirsek böyle bir sıkıntıya düşmeyiz. İstanbul ne zaman işgal edildi? İtilaf Devletleri tarafından on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz tarihinde işgal edildi. Evet. Peki halk tarafından bu işgallere ilk tepki kim tarafından nerede gösterildi diye soracak olursak siz hepiniz bu sorunun cevabını İzmir diye yazıyorsunuz ama Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra başlayan işgallere karşı ilk tepki nereden gelmiştir? Hatay dört yolda Fransızlara karşı verilmiştir. Bunu unutmayalım. Peki güzel. Şimdi böyle bir anlaşmayı devlet imzaladı. Peki bu anlaşmaya halkın tepkisi ne oldu? Padişahın tepkisi, İstanbul hükümetinin tepkisi ne oldu? Mustafa Kemal'in tepkisi ne oldu? <clears throat> Hemen söyleyelim. Şimdi padişah ve İstanbul hükümeti zaten böyle bir anlaşmanın altına imza attığı için bu işgallere karşı sessiz kalmıştır. Aynen anlaşmada söylenilenlerin sağlanmasını e, gerçekleştirmeye yönelik bir politika uygulamıştır. Halkın elindeki şey, e, o halkın elindeki silah ve cephaneyi toplamak, orduların terhis edilmesi e, ve herhangi bir direnişin başlamaması yönünde sessiz kalmıştır işgallere karşı. Peki halk ne yapmıştır? Halk bu işgalleri kabul etmemiştir. Büyük bir çoğunluğu tabii kabul edenler ve farklı yol ve yöntemler izleyenler var. Onları ilerleyen süreçlerde zaten göreceğiz. Ama bir grup kabul etmeyen var, ciddi bir grup. Onlar ne yapmışlardır? Kendi tarafından, halk tarafından bir ordu oluşturmuşlardır Kuvayi Milliye. Onların oluşturdukları zararlı cemiyetlere karşı yararlı cemiyetler oluşturmuştur. Ee, Mustafa Kemal de zaten Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığında üçüncü olarak savaştığı cephe Suriye-Filistin cephesindeydi. Kendisi Osmanlı orduları terhis edilecek kararının ardından İstanbul'a geldi ve İstanbul'da ne yapmıştı? İtilaf devletlerinin donanmalarını Boğaz'da görünce ünlü bir sözü vardı. O sözünü söylemişti. Geldikleri gibi giderler demişti. Bundan çeşitli yerlerde sık sık bahsediyoruz. Samsun'a çıkış sürecinde ayrıntılı olarak da bahsedeceğiz. Sanırım ben yine çok hızlı konuşuyorum. <clears throat> Evet. Devam edelim o zaman. <clears throat> Bundan sonra bizim için milli mücadele e, resmi olarak e, başlıyor dostlar. Nasıl resmi olarak başlıyor hemen bakalım. Evet. Ah pardon. Videonun sonunu e, poh ettik. Evet. Neyse önemli değil. İzmir'in işgalle devam edelim sıradaki konumuz. Şimdi e, biliyorsunuz Paris Barış Konferansı'nda ne olmuştu? E, İzmir ve çevresini, yani bizim aslında bu İzmir ve çevresi yazar ya da Batı Anadolu yazar, ikisinde de kastedilen yer aynısıdır. Normal şartlarda e, kime verilmişti bu bölge? Taraf değiştirmesi şartıyla İtalya'ya verilmişti. Fakat İtalya güçlü bir devlet. İtilaf devletlerinin öyle kolay kolay sözünü geçirebileceği bir devlet e, değil. Paris Barış Konferansı'na gelindiğinde e, bu Batı Anadolu bölgesini e, İtalya'ya vermek yerine daha kolay yönetebilecekleri ve daha zayıf bir devlet olarak gördükleri kime verdiler? Yunanistan'a verdiler. E peki bu Yunanlıların e, bir fikri var. Ne bu fikri? Megola, Megola Idea. Şimdi bu ne demek? Mega şehirden bilin bunu. Büyük demek. Idea da İngilizce fikir demek. Büyük fikir. Bu büyük fikir ne? Büyük Yunanistan'ı kurma fikri. Nerede? Karadeniz ve çevresinde Pontus Rum Devleti ile Bizans'ı yeniden canlandırmak, İstanbul merkezli bir Yunan devleti kurmak. E, temel amaçları bu. Bunu gerçekleştirmek istiyorlar. E, şimdi bunun için hukuki bir dayanak oluşturmaları gerekiyor. Hani aynı Mondros'taki gibi düşünün. E, İzmirli ve çevresinin Yunanlar tarafından işgal edilebilmesi için nasıl bir hukuki dayanak oluşturdular? Hemen onu söyleyelim. Dediler ki İzmir ve çevresinde Batı Anadolu'da Rum nüfusu Türk nüfusundan fazla dediler. O yüzden bölge Rumların hakkıdır. Artı bölgedeki Türkler Rumları katlediyorlar deyip e, Paris Barış Konferansı'ndan sonra da zaten kendilerine ayrılan bu bölgeleri on beş Mayıs sabahı ne yaptılar? Yunanlılar bu bölgeyi ne yaptılar? İşgal ettiler. Güzel, hukuki dayanakları buydu. Bir de burada şu kelimeyi duyuyorsunuz. İlhak etmek diye. Şimdi ilhak etmek e, ne demek? Hemen onu söyleyelim. İlhak e, ancak size sınırı olan bir devlet üzerinden gerçekleştirebileceğiniz bir politika. Yunanistan diyor ki İzmir bizim sınırlarımıza, İzmir ve çevresini bizim sınırlarımıza katıyoruz diyor. Yani ilhak ediyoruz, sınırlarına katmak demek. Bizim kurduğumuz şu Reddi İlhak Cemiyeti de var ya, işte Yunanların yaptığı bu ilhak hareketini reddediyoruz anlamına geliyor. E şimdi Yunanlılar Batı Anadolu'yu ve İzmir ve çevresini on beş Mayıs günü işgal edecek. Bizimkilerin de eli armut mu topluyor? Hayır. Böyle bir işgali kabul etmeyecekleri için bu işgale karşı bir direniş başlatacaklar. Bu direniş sırasında ilk kurşunu sıkan kişi de gazeteci Hasan Tahsin olduğu için Batı Anadolu'da mücadeleyi başlatan ilk kişi ve bunun temsilcisi olarak kendisi tanınır. İlk kurşunu sıkan kişi olarak. E şimdi İzmir işgal edildikten sonra tabii ki bunu kabul etmeyen halk buna çeşitli tepkiler gösterecek. Bundan sonra da milli bir bilinç uyanacak bu işgalin ardından. Çünkü korkunç bir durum. Ee, ülkenin farklı yerlerinde ve farklı illerinde protesto ve mitinglerle İzmir'in işgali ne tepki gösterilecek. Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturulacak halktan. Ee, onların zararlı cemiyetlerine karşı bizde İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti ve Reddi İlhak Cemiyeti gibi cemiyetler oluşturulacak. E şimdi biz buna hukuki çerçevede reddediyor olabilmemiz için e, biz de e, bu yola başvuruyoruz. Gerçekten videonun bazı yerlerinde o kadar saçma cümleler kuruyorum ki başıyla sonu bağlantısız, umarım anlıyorsunuzdur. Yine öyle bir cümle kurdum. Şimdi buradaki meselemiz ne, hemen ondan bahsedelim. Biz bu işgali haksız bulduğumuz için uluslararası bir platforma başvuracağız. Diyeceğiz ki Rumların burada yaptığı işgal e, mantıklı ve yerli yerince değildir. Bunun üzerine onlar da bize ne gönderecekler? Bir bilirkişi. Bu bilirkişi kim? Amiral Bristol. Gelecek, İzmir ve çevresinde bir inceleme yapacak. Rumlar mı haklı, Türkler mi haklı? Bize bunu söyleyecek. Yaptığı incelemeler sonucunda bir rapor sunacak. Sunduğu raporun adı nedir? Amiral Bristol raporudur. Şimdi bu Amiral Bristol raporu e, diyor ki bize, bir, bölgedeki Rum nüfusu Türk nüfusundan fazla değildir. Tam aksine Türk nüfusu Rum nüfusundan fazladır. İki, bölgedeki Türkler Rumları değil, Rumlar Türkleri katlediyor ve e, Yunanlıların, Rumların yaptığı bölgedeki işgal tamamen haksızdır diyor. Yani rapor biz açık ve alenen bunu söylüyor.
O zaman işgallerin yersiz ve haksız olduğunu ve aynı zamanda uluslararası alanda haklılığımızı ispatlayan ilk belge olma özelliğini taşıyan şey neymiş? Amiral Bristol raporuymuş. Sorularda karşımıza çıkarsa bunu da böyle yorumlayacağız. Bundan sonra sizlere cemiyetlerden bahsedeceğiz. Ondan sonra Kuvayi Milliye'den bahsedeceğiz. Bir sonraki videomuzda kongreler sürecinden bahsedeceğiz. Yani milli mücadele ve Kurtuluş Savaşı'na giden yolda hazırlık aşamalarından bahsedeceğiz. Buraya kadar olan kısımları e, test kitaplarınızdan milli mücadele hazırlık dönemi olarak da çözebilirsiniz. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Herhangi bir eksiklik ya da fazlalık gördüğünüz yerlere yorum yapabilirsiniz. Bunları söylerken çok tuhaf oluyorum. Niye bilmiyorum. E, like atabilirsiniz. Like atmak değil, beğenebilirsiniz. Görüşürüz. Hepiniz hoşça kalın.